Bu arkadaşlar hoş geldiniz. Dünyanın en sevimli süper minik kahramanlarının savaşı birazdan başlamak üzere. Hazır mısınız bu müthiş maça?
Oy!
Hazır mısınız?
Oy!
Hazır mısınız?
Oy!
Vaa, eşek de hazır olduğuna göre maç başlasın diyoruz. Burada en sevimlilerden bir tanesi bıdır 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 Baby Groot var. Sen sever misin Groot?
Ay! Çok tatlı bu dal adam değil mi ya? Küçük dal.
Küçük dal ne yapıyor? Kıymık fırlatıyor abi. Ben kıymık fırlatarak benim büyük abimi Groot'u indireceğimi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Ben de seninle aynı kanıdayım.
<laughs> Çok tatlıymış.
Eşek. Peki burada kim var eşek?
Aa, pikachu arkadaşım.
Aa, Pika pika pika.
Aa, çok severim kendilerini.
Çok güzel baksana. Yıldırımlardan aynı kaynak makinesi gibi şey çıkartıyorlar, ışık çıkartıyorlar. Pikachu'lar çok sevimli. Uzaktan uzaktan Groot abisini indirmeye çalışıyorlar. Peki bu videoya kaç like gelir eşek?
Aa, burunlu da buradaymış. 15.000 like.
15 bin like. Abartıyorsun eşek.
Abartmayı severim ben.
<laughs> Eşek abartıyor, eşek abartıyor, eşek koşuyor, indiriyor Groot'u, Groot durur duruyor.
<laughs> Ben severim abartmayı ama.
<laughs> Ama ne kadar pis takla attı.
Ay ay.
<laughs> Gene ambulans çağırıyor gibi oldu. Burada da bak Spider-Man var. Abi burnumun uzun olmasına bakma. Çok daha iyi koku alıyorum. Düşmanın yerini daha iyi seziyorum. <laughs> Aferin bak, iyi bir teknik.
Akıllı çocuk.
Akıllı bir çocuk. Evet, büyüyecek. Okula gidecek, bitirecek, üniversite gidecek. Ondan sonra Spider-Man olacak bu. Büyüyünce Spider-Man olacağım ben abi inşallah diyorum ben.
<laughs> İnşallah inşallah ama o burun da biraz zor.
<laughs> O burunla biraz zor mu?
<laughs>
<laughs> Büyüdükçe belki evrim geçirip düzelir diyorum o burun.
Ha, çok komik.
Çok komik. Yeah. <laughs> Eşek çok komiksin ya.
Ya.
Bu arada arkadaşlar Groot'ları indirmeye başladılar. Neden böyle oldu biliyor musunuz?
Büyük gruplar indi, küçük gruplar duruyor.
Pika pika pika, ben söyleyebilir miyim Pika? Tabii sen söyle Pika. Ben iksir içtim abi, o yüzden bugün çok güçlüyüm. Oo, Pika'yı görüyor musun? İksir içmiş ablası.
Nasıl bir iksirmiş o?
Eşek ablası.
Bize de versin.
<laughs> Hayır abla, bitti bizim bütün iksirler. O yüzden böyle bak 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 nasıl hızlı koşuyorum. Allah var ya, dümdüz ettiler ya. <laughs> İşte eşek tam senin istediğin gibi gelecek.
Aferin aferin.
<laughs> Süper. Ana bunlar burada sıkıştı.
Kündeye getirsinler onları.
Künde. Evet, güreş müsabakası başlasın diyorsun yani.
<laughs>
Eşek.
Kundeye getirin, kundeye.
Kunde kunde. Bakıyoruz arkadaşlar, künde künde Spider-Man. Künde künde.
Ay çok komikler ya, sanki halay çekiyorlar.
Baby Groot. Künde künde Pikachu.
<laughs> Hoppa şina şina nay şina nay nay.
Pikachu'nun önünde duramaz. Evet. Oo, nasıl yıldırımları. Yalnız var ya, yıldırım da değil bu ya. Pikachu ne atıyordu? Lazer, lazer.
Lazer tabancası.
Lazer. Lazer tabancası yok. Onda tabanca yok. O içinden geliyor.
Ama var ya, bak bir şey diyeceğim. Bunlar hayda bir aa diyerekten ellerini kaldırıyorlar değil mi? Çok komikler. <laughs>
Odun ya bunlar. <laughs> Odun. Yontulmuş odun.
Odun. <laughs> Sizi kütükler sizi.
<laughs> Takla atarak öldü, gördün mü?
Ölmedi.
Ay bak takla atıyor, ölüyor bak.
Aa, ölmüyor, geri geliyor bak.
<laughs> Ölmüyor, dönüşüm geçiriyor ama sonları yakındır. Ya gerçekten Pika Pika Pika'nın iksir içmesi işe yaradı gibi değil mi?
Görüyor musun sen küçük Pika'yı?
Küçük Pika, küçük Pika, yine gel, yine gel, gel küçük Pika, yine gel. Pikachu şarkısı bu.
<laughs>
Evet çok güzel ve bitirdiler mi? Evet bitirdiler.
Aa.
Pika Pika Pika, ben demiştim sana yeni maç gelsin. Hadi bakalım yeni maç.
Hadi.
Arkadaşlar sevimlilikten dökülen başka bir karakter daha getirdi. Catboy, yani kedi çocuk. Kedi çocuk ne diyorsun? Ben pijamaskeliler içerisinde kıyafetleri en ütülü, en tatlı pijamaskeliyim abi. <laughs> Görüyor musun? Sen sevdin mi eşek pijamaskeliyi?
Ay çok sevdim, çok tatlı, çok güzel, çok şeker, yanakları ısırmalık.
Isırma bak, burada da Iron Man var, demir adam. Demir adam ne diyorsun? Abi ben bunlara kıyamam ya. Bunlar çok tatlı ama yapacak bir şey yok, indireceğiz. Eşek hadi bakalım yorumlarıyla coştur bizi eşek.
Iron Man yenilsin AI nokta.
AI. <laughs> Iron Man'deki i'yi AI olarak mı algıladın?
AI nokta diyorum, Iron Man yenilsin, sevmedim bunu.
Sevmedin mi Iron Man'i? Iron Man'i çok severiz ama ya.
Hayır.
Yazık olmuş ya.
Tipini sevmedim.
Ay. Vallahi pijamaskeliler falan üttürüyor üttürüyor ama o Iron Man'ler var ya.
Vur Pikachu vur.
Aha, yedek parça oldular bunlar. Otomotiv sanayide kullanılır yemin ediyorum.
Ha çok komikler.
<laughs> 1000 tane Iron Man vardı. Yalan dolanmış ya Iron Man. Şu hale baksana. Bizim tayfa indiriverdi ama.
Aa maç bitti ya la.
<laughs> Maç bitti vallahi Iron Man. Abi ben de hiç beklemedim ha, uçuyorum. Hop düştüm öldüm. <laughs> Düştüm düştüm öldüm. Kırmızı sarıyla birlikte uçuyorum ben. Evet ve pijamaskeli geliyor, bak bak ütülü pijamaskeli.
Ay pek tatlı, pek tatlı.
Pikachu, Spider Ham yaptılar. <laughs>
Aa Iron Man fıs çıktı.
Catboy takımı kazandı. Yani kedi çocuk. Abi çok sevimliyim. Ama bunlar çok fıs geldi. Bize daha sağlam bir şey getir. Hemen geliyor o zaman, sen istersen de ben yapmaz mıyım?
Hemen geliyoruz.
Abi zaten Iron Man çok fıstık. Benim gibi eli kılıçlı, yüreği sağlam, delikanlı bir adam yakışır bunlara. Hadi bakalım Deadpool geldi. Karşı tarafı hiç bozmuyoruz. Yine bizim iksirli Pika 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 var ve Catboy var ve bakalım Deadpool'a karşı mücadele edebilecekler mi? Arkadaşlar takım sayıları hiç değişmiyor. Bizim Catboy'un takımı, yani kendi çocuğun takımı 1500, karşılarına getirdiklerimiz 1000. Nasıl?
Güzelmiş.
Güzelmiş. Burada var ya konu ne biliyor musun? İksirli Pikachu. İksirli. İksiri içince var ya cana can katıyor yemin ediyorum. Oo.
Ay bunun içtiği iksir neyse ben de istiyorum. Bir sormak lazım.
Süper süper maç arkadaşlar. Allah gökyüzü var ya sanki böyle şey meteorlar yağıyormuş gibi. Yoksa meteorlar gökyüzünden uzaya mı fırlıyormuş gibi. Çok enteresan.
Ha çok da saçma olmadı mı? Meteorlar aşağı düşer akıllım. <laughs>
<laughs> Ben de pek malmışım. <laughs>
Ay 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 ay.
Betonlar. <laughs> Eşeğe hoşuna gitti.
Sana bak, bir tarafımla gülüyor mu? Ay ay ay, bak döndüm döndüm. <laughs> Ay ay ay.
Ne tarafında? <laughs> Eşek ne tarafında?
<laughs> Söylemem, ayıp olur.
<laughs> Diyor eşek.
<laughs>
Tarlaya bak arkadaş, tarla maşallah iyi mahsul verdi. Bu sefer Pikachu'lar da kurtaramadı. Neden? Çünkü Deadpool adamın suyuna balar.
Oo, gerçekten ya, ben bu arada sana takılırken olayı unuttum.
<laughs> Ya baksana Deadpool duman etti. Pikachu Pikachu iksir miksir hayat hikayesi.
Uuu.
Sen iksir küpüne de düşsen Pikachu. Sen ayaklarımın altında ezeceğim. Ay yazık oldu.
Seni bulacağım oğlum der gibi sallıyor.
Olsun. Hadi bakalım yeni maça gidelim abi. Şenlensin ortalık. Abi gerçeklere döndüğümüz iyi oldu. Kıran kırana bir maç. Kaptan Amerika tam dişime göre. Evet Kaptan Amerika sen ne diyorsun? Onun dışına göre ise bu da benim kalkanıma göre. Ben bunları kalkan çevirme, kalkan tava yapacağım. Hadi bakalım Kaptan Amerika Deadpool maçı başlasın. Ne diyorsun Aşak?
Ay, bunların kalkanları da pek parıl parıl. Bu oğlan çok yakışıklı. Ben bunu çok beğeniyorum biliyor musun?
Öyle daha yeni kalktı bu eşek arkadaşlar. O yüzden ben size söylüyorum.
<laughs> Bugün benim izin günüm, izin günüm.
Kendine gelemedi.
Ay ay ay.
Ya izinli eşek mi olur ya? Allah Allah, eşekler hep çalışmaz mı?
<laughs> Ay bir gün de bizim izin günümüz olsun abi, ne olur ya.
Doğru ya, yazık sana eşek. Sen çok üzerine yük bindirecek adamlar bulmuşsun göründüğü kadarıyla, evet.
Mahvoldum, mahvoldum, sırtım belim ağrıyor artık. Yeter, yeter, canımdan bezdim.
Canım yazık. Evet, eşeklerin üzerine bu kadar yük yüklemeyin. Eşekleri severim.
Sevin, sevin.
Ben seni seveyim şimdi. Sen de mırlarsın.
Sev. Ay, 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 ay.
Ay. Ay, eşeğin sözüm arkadaşlar. Ailedi. Hem de izin gününde. Yemek olarak bugün ne istersin eşek? Sana ne alayım ben? Ne yedirim?
Saman, saman.
Ya samanı boş ver.
Ot ver, yonca ver, yonca.
Yonca, aha sen yonca sever misin?
Severim, severim.
Eşekler yonca Arkadaşlar hiç tatilde köyüne falan giden oluyor mu? Eşekler en çok ne yiyorlar orada, siz bize söyleyin. Bakın bizim eşek yonca seviyormuş. Yonca nedir? Bir çiçek. Çiçek, eşekler de bir çiçektir.
Çimen, çimen.
Çimen çimen. <laughs> Çimen çimen. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere az evvel kazananı Deadpool Kaptan Amerika ile müthiş bir mücadele içerisinde. Kim kazanacak yazdınız mı? Yazmadınız mı? Yazın ya. <laughs> Allah Allah, niye yazmıyor?
Yazın, yazın.
Yazın arkadaşlar.
Ben bile anlayamadım şu anda.
Yazanların hepsine kalp atacağız eşekle beraber. Oturacağız bilgisayarın başına, her yazana kalp atacağız. Yapacağız mı eşek?
Yaparız.
Yaparız.
İki tane kalp olur. İki tane kalp olmuyor değil mi?
İki kalp olmuyor. Sen de ayrıca şey kalp atarsın eşek.
Ben beğen yaparım o zaman.
Sen de beğen yap. Kalp atamazsın ama eşeğin de kalbi büyüktür. Gözlerin gibi güzel mi acaba senin de kalbin? Güzel gözlü, güzel yüzlü ve güzel kalpli bir eşek misin sen?
Çok güzel bir eşeğim ben. <laughs> Ay, ay, ay.
<laughs> Ay triplere girdi. Çok Sevimli oldu. Ay oha diyorum yani.
<laughs>
<laughs> Oha diyorum. Ondan sonra ne diyorum bir de. Ama Deadpool bu arada harcama yapıyor vallahi. Oh, harcadı.
Aa, ben de ona bakıyordum.
Bozuk para gibi harcadı Deadpool'u. Şöyle bir araya girelim. Tekme ana sığır gibi düştü.
Ay benim oğlanları yedi vay senin.
Sen kimi tutuyordun?
Oğlanı tutuyordum.
Ha. Oha diyorum falan oldum falan diye vurdu vallahi. Çok kötü vuruyor ya.
Şok avokado.
Çok avokado. Avokado da güzel bir meyvedir. Nerede yetişir söylemiyoruz ama. Arkadaşlar Google'a giriyorlar, avokado yazıyorlar ve nerede yetiştiğini görüyorlar. Nasıl fikir? Güzel fikir. Ne oldu Deadpool? Kaptan Amerika tuttu saptan.
Aa, çok kötü oldu.
<laughs> Yazık oldu oğlum. Abi vallahi ben de bilmiyorum da. Yani çok uykuluyum ondan galiba abi, böyle bir yalan dolan olduk.
Hayda da, hayda da, hayda da.
Bu arada maç bine bindi arkadaşlar, unutmayın. Kimseye iltimas geçmedik. Kimseye yardım etmedik.
Ay gitti benim oğlan, gitti.
Deadpool gitti. Başka getir abi, başka getir.
Gitti, gitti, gitti.
Gaza geldim, gaza geldim. Uçacağım bugün.
Oo.
Demir gibi yumruklarım var. Çok korkutucu bakışlarım var. İçine kaçmış göz bebeklerim var. Benim adım Colossus. Eşek ne diyorsun Colossus hakkında?
Çok ürkütücü abi, ben çok korktum bundan.
Bu çünkü demir adamlardan bir tanesi. Neredeydi bunlar? X-Men'de. X-Men karakterleriyle az evvelin kazananı Deadpool'u karıştırıyoruz, kapıştırıyoruz, duduşturuyoruz.
Oo.
<laughs> Abi.
Bunlar bunu çiğ çiğ yer.
Vallahi yer gibi baksana demir... Aa, <laughs> ikimiz de şaşırdık.
Aa. <laughs> Aynı anda şaşırdık.
<laughs> İnanamıyorum, bir anda gözümüzün önünde dev gibi adam. Kereste gibi oldu yemin ediyorum.
Aa, yıkılıyor, yıkılıyor ortalık.
Abi. Allah Allah, Deadpool'un bu kadar başarılı olabileceğine inanmıyordum. Ha bu arada takımları söyleyelim mi? Colossus, yani X-Men'den Colossus ben ve Marvel'ın diğer karakteri olan çok sevdiğimiz Deadpool'dan da ben. Yani toplamda birer ben. Bak eşek ya gülüyor eşek.
<laughs> Çok, çok komik.
Durduk yere gülmesene eşek. Gıdıklayacağım seni eşek.
Biliyor.
<laughs> Eşeğe gıdıklayınca çok komik oluyor. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi Colossus mu kazanır, Deadpool mu kazanır? Söyleyin bakalım kim alacak? Abi vallahi bunlar benim hiç gördüğüm gibi değil daha önceki karakterlere. Bayağı dişli çıktılar. Gerçekten de çok dişliler Deadpool. Boya bakmayacak, işleme bakacak. Bak bu kadar uzun boyu var neredeyse 3 metre ama 1,5 metrelik Deadpool. Abi bana öyle seslenme. Pardon pardon. 1,5 metrelik yok yok. Yani Deadpool'da 1,80 falan vardır değil mi? Yani vardır.
Vardır.
1,80'lik Deadpool'u karşısında hiçbir başarı gösteremiyor gibi geldi bana. Ne dersin? Bu arada kıyafetini beğendim mi eşek Colossus'un?
Aa, böyle böyle gidiyor. Hı.
Aa böyle böyle mi gidiyor? Böyle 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 bili bili bili.
<laughs> Sallana sallana iniyor, çok komik. <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle. Colossus dümdüz edecek diye beklerken Deadpool suyuna bandık. Bundan tas kebabı yapalım.
Ya şuna bak ya, karınca gibi ama nasıl fena.
Oo, bayağı indirdiler ama ha, hiç şakaları falan yok yani. Bak Deadpool'u görüyor musun? Şimdiden sarmaya başladılar. Bunlardan maşallah köprü kadar adam ha. Var ya köprü gibi. <laughs> Demir köprü.
<laughs> Boğaz Köprüsü.
<laughs> Boğaz köprüsü. Köprü mü denir, köprü mü denir?
Sen Boğaz Köprüsü'nü gördün mü?
Eşekte şive var. <laughs> Şiveli eşek.
Köprü köprü.
Kapri, kapri. <laughs> Kapri diyebilir miyiz ona? Kapri. Hani şu altımıza giyeriz ya kapri.
Köprü. <laughs>
Denize falan. Ay deniz havuzda iyice kötü oluyor. Orada kapri falan giyiyorduk. Tiril tiril kıyafetler giyiyorduk. Havuz kenarına kumsala, barla şeye ne. Ondan sonra neydi o şey? Göl kenarına, nehir kenarına falan gidiyorduk. Hiçbirini yapamıyoruz. Eşek seni de götürmek isterdim. Bu sene eşek.
Aa, bu sene getirseydim bikini giymeyi planlıyordum. Çok zayıfladım çünkü.
Ana eşeğin bikini giymesi de çok komik olmaz mı ya?
<laughs>
<laughs> Bikinili eşek. Ay çok komiksin eşek. Evet bu arada maça dönelim. Şöyle bir yükselelim mi? Oo, Deadpool hiç acımıyor. Gerçekten hatta bir de neler söylüyor arada biliyor musun? Damn you, damn you, damn you diyor. Ne demek damn you?
Ne demek? Ne demek?
Ne demek? Çok kötü bir şey. Karşı taraftaki düşmanla laf sokuyor. Çok kötü damn you. Lanet olsun sana.
Bak sen.
Lanet olsun sana. Seni karşıma çıkaran güne lanet olsun falan diyor.
Bak sen. Hem kel hem fodul.
Görüyor musun Deadpool'un? <laughs> Deadpool'un zaten ağzı bozuktur eşek biliyorsun. Ağzı bozuk Deadpool derler ona.
Kel ama. <laughs>
<laughs> Gel, gel limana gel.
Bunlar da sanki halay çekiyorlar ya da şey gibi Kenan İmirzalıoğlu gibi oynuyorlar.
<laughs> Ama evet o Harmandalı diyorsun.
Aydarinna.
Aa Harmandalı.
<laughs>
Bu arada yüzündeki ifade hiç değişmiyor Colossus'un değil mi?
Değişmiyor evet.
Gayet ciddi, kendinden emin ve bu şekilde de yerle yeksan oluyor yani.
Çok sert abi.
Hani düşerken bile hiç bozmuyor yani.
Ay. Hop diye gidiyor.
Hop diye gidiyor. Bu da Colossus'un yere devrilme şarkısı olsun eşek.
<laughs> Az kaldı.
<laughs> Az mı kaldı?
Aa varmış ya daha da.
Aa gerçekten az kaldı. Ama iyi dayanıyorlar. Demir ya adam. Aslında var ya, Colossus'la demir adamı da kapıştırsak ne olur?
Hızlandırsana şunu bir bakalım nasıl olacak. Olur.
Bir sonraki maçta da demir adam Colossus'la Iron Man demir adamı kapıştıralım olur mu?
Bir sonraki. Bu Colossus fıs çıktı ya.
Nasıl çıktı ya?
Fıs.
Böyle benim düşündüğüm gibi olmadı. Evet Deadpool elindeki kılıçlarla parça pinçik yapıyor. Parça pinçik.
Sen bunlara çok güçlü demiştin. AI.net.
AI.net. Ana internet sitesi gibi aslında bir tane böyle eşeğe internet sitesi kurabiliriz. AI.net olabilir.
AI.net kuralım, benim fotoğraflarımı yayınlayalım. Belki ben kendime bir tane koca bulurum.
Ay. Ana eşek koca arıyor.
<laughs>
Şok şok şok. Flash flash flash. Eşek kendine başka bir eşek koca arıyor.
Ama ben kız eşeğim.
<laughs> Ay kız eşek.
Tabii ki koca isteyeceğim.
Tabii ki koca isteyecek. O da evlenecek. Ne bileyim ne yapacak? Gelinlik mi giyeceksin? Eşek çok komik olur.
Giydirirlerse giyerim, neden olmasın.
Neden olmasın?
Beyaz beyaz, ben de siyahım ya, çok yakışır.
<laughs> <laughs> Vallahi bikini giydiğine göre gelinlik de giyer eşek.
Giyerim tabii ki. Her bir şey yaparım. Aha ortaya aldılar.
Aha orta yoldan. Aha üzerlerine çıkıyorlar. Tırmanıyorlar. Kolosu kafayı var ya. Kafayı çevir veriyorlar. Yere düşürüyorlar. Acımıyorlar. Deadpool bu. Debut diyorlar. Debut diyorlar. Dediklerini sonuna kadar uygulamaya koyuyorlar. İnanamıyorum Deadpool, sen bir harikasın dostum. Kral mısın nesin? Teşekkür ederim abi. Az evvel 1,5 metrelik falan gibi laflar ettik. Hiç hoş değildi yani. Ben kocaman adamım yani. Hayret bir şey. 15 yaşında çocuk muyum ben ya? Evet doğru söylüyorsun. Ve Kolos'un sonu geldi arkadaşlar. Ve biz de ayrılıyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Yarın başka bir macerada görüşmek üzere. Bay bay eşek.
Ay ay.
<laughs> Bay bay.